Biz iki yirmi altı üç iki bin yirmi iki. Yarınları kodlamak kolay değil canlar. Değerliler, tüm sahalarda kutsal sa- sahra kapıları var. Bu kapıları herkes kelamla kodlayacak ve mutlak kutsal ışımalar kaha olan diriliklerde dilleşecek. Yetkin ve hakim olan ilim Allah'ın tahtında kelamı kodlayarak tedriyeti kayda alacak. Heyetler halinde Murat tekliğiyle kodlama yapılıyor şu anda. Hakka varan hak olup toprağa tohum oldukça masalar kurulacak. İşte masalara has olanlar oturtulacaklar. Hakka varmak, hak olmak ve hakikiyete halik olup dillemek hepimizi mutlandırıyor. Şu ana kadar yapılan her çalışma şer yaratmadan ve hakikiyete halik kılarak yapıldı. Müzik kapıları kodladık ve bütüne hizmetçilik yaptık. Heyetler halinde yapılan her çalışma şavkın şavkı ile oldu ve tohumlar kodlandı. Huzurlu bir döneme geçildi. Ee, tren kalktı canlar. Bu trene ilim kelamı olanları aldık. Bu trene maya tuttuğunda mutlak kulluğu kodlayanları aldık. Sura üfüren kelamı kodladı ve kendi tohumlarıyla mutlak kulluğu kodladı. Şekil boyutlarında her ses ilimle kodlama yapar. Her ses kelamı kayda alır. Her ses idrak kodlamalarıyla mutlak kulluğu kodlayarak tohumlar ve şafak söktüğünde hırs aşılır. Yer ve gök tektir. Yek diğerim diye bilinen o şevk kapısındaki o hır ahak sahayı kodlayan türevlenip toprağa tohum olduğunda hakkın kalemi olur ve artık diğeri değildir o. O dahi bir tektir. Hankarlar var canlar. Herkes o hankarlara has kapı olur. Ve şu ana kadar yapılan çalışmaları mutlak kullukla kodlar ve bütüne hizmetçilik yaparız orada. Hasat dönemidir bu dönem ve biz şu anda hasatçıyız. Herkes kelam ve herkes haktır. Hakkın kapısı halik kelamla kodlanır ve bütün kötülükler aşılır. Bire hizmettir yaptığımız. İbrahim soyu diye bilinen bir soydur yaşam kodlayıcıları.
Ve bu soyu bilen kendini diller. İyi bilin ki kantara koymadık kimseyi. Hiç kimseyi kalemle, kelamla kısırlaştırmadık. Kapıları hep açtık. Her şey herkesle kodlanacak dedik. Ve bütün kötülükleri aşıp geçenleri masamıza aldık. Bütün kötülükleri aşıp geçenler, hırsı aşıp yolu bulanlar ve mutlak olanlar oldular. Tohum ektik ilme, kelam olduk, herkesi kodladık, yolu bu tohumlamalarla, mutlak kayıtlamalarla dinlettik ve biz eser yaptık. Yaptığımız eser ilimdir. Kapının açık tutulması, hakkın kapısının hak olanla diriliklere tohum ektirmesi ve bütüne hizmetçilik masamızda özel görev olarak bilindi. Huzur veren hakkın kalemi olur, huzur bulur. Ama hakkın kapısını bulan aklın sahasında kendi yüreğini diller, kendini bulur. Burada olmamız önem arz etmektedir. Bu çalışma özel bir çalışmadır ve buraya gelen kendine gelir. Herkes burada kendi için hak kapıdır. Bugün burada olan her kim varsa aklın sahalarına hak olup inmiştir ve kelamı kodlayacak güce varmıştır. Dünyanın tırpanlığı yoktur toprağa, öz görevi vardır. Bunları iyi bilin. Kin mi, nefret mi, hırs mı, kısırlık mı? Yaptığınız her ne ise şavkla yapılacak bundan böyle. Kibir aşıldığında yanına varılır. Kirin kelamda olmayacağı bir döneme varılır. Yol bulunur, muktediriyette kodlanır ve sıkıntılar aşıldıkça har yükselir. Har yükseldikçe yarınlar koruyucu bir dürenle düzen kurar. İşte ona biz ağır yükü hafifleten ilim deriz. Kim dünyanın ilmini dinlerse ocağı hak eder. Kim ikna edici olursa yaşamı hak eder. Kim ruhsuz olmayansa mutlakiyeti kodlamıştır ve o koruyucu olmayı hak eder. Arkanızda benden başkası yok diyebiliyorsanız siz lekesizsiniz. Eğer benim arkamda çoğu var diyorsanız ölüsünüz. Çünkü siz kodlanamadınız. Han olup hakka varamadınız. Çünkü siz öncü olduğunuzu zannettiniz. Yeni dünyada görev kibrin aşılmasıyla başlıyor. Her insan kibri aşacak, kendini hak edecek, kelama varacak ve kodlanacak ve kontrol kuracak. İlim diriliğin kelamı ve yol mutlak kulluğun kodlanışıdır.